Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir koşullu grafik. Bu sefer grafikte hedefi aşanların farklı renkte görülmesi şeklinde arkadaşlar. Hedefi aşan serilerin farklı şekilde gösterilmesi ve buradaki amacımız. Ee, siliyorum, şimdi birlikte yapalım. Bakınız burada e, amaç bir grafik var ama belli şartlar olanları farklı göstermek istiyorum. Buna koşullu grafik diyebiliyoruz arkadaşlar. Burada amaç serilerin çakışmasını sağlamak, e, onu gösterirken. Şimdi amaç e, hedefi aşanlarsa o zaman bir formülle ikinci bir seri çıkartıyoruz. Diyoruz ki efendim eğer if burada bu arkadaş E, büyüktür buysa e, ondan sonra onu sabitledim F dört ile, bunu alalım, değilse oraya boşluk koyalım. Böylelikle o hedeften büyük olanlar serisi çıktı. İki tane var. Normal grafiğimizi çiziyoruz. Ekle e, arkadaşlar. Tamam. Artık diğer biçimlemesi. Bakınız veri seçte select data'da ekle insert'ümüz var. O seriyi ekliyoruz. Şöyle geriye bastım. Bunları aldım. Şimdi çakıştıracağım. Rengini de değiştireyim bu arada. Yeşil yapayım. Ondan sonra çakıştırayım arkadaşlar. Burada ondan sonra ve artık bakarsınız işte çakışmanın şeyini. E, bitti, şuydu buydu ama çıktığında çıkıyor zaten şu parametrik değer bölükte. Hedefi yarın alta alt azalttığınızda on bin yapalım. Bu sefer hepsi geçti. Hedef bir milyonmuş, neyse bu şekilde.